Herkese selam. Bu hafta tuhaf meselelerde uzak durmanız gereken arkadaşlıklardan bahsedeceğiz. Hepimizin hayatında mesafe koyduğu, sınırlarını belirlediği, çizdiği, tamamen kopardığı, attığı ya da konuşmak istemediği ama bir olay olsa diye beklediği arkadaşlıkları mutlaka vardır. Hepimizin vardır. Hepimizin en az bir kere kazık yemişliği vardır arkadaştan, dosttan. Bu arada arkadaşlık kavramına şu yaşımda hiç inanmıyorum. Ya da çok yanlış insanlara denk geldim ya da yanlış arkadaşlar seçtim, bilmiyorum. Ya da kopmamam gerekenlerle belki koptum, bilmiyorum ama bugün bunlardan konuşmak istedim. Biraz içimi dökmek istedim. Bence ya ne bileyim böyle arkadaşlık dediğimiz şey ne? Ne kadar, ne derece yakın olmalıyız acaba? Hiç böyle güven vermiyor bana nedense, yaşadıklarımdan öğrendiğim de bu olabilir. Hatta böyle çok gençlere spoiler vermek gibi olmasın ama yani gelecek yalnızlıkla dolu, hani etrafın çok kalabalıksa bile bir yalnızlık mevcut orada. Bunu çok iyi bilerek yaşamak lazım bence. Konumuza geri dönelim. Ana konumuza. Uzak durmanız gereken arkadaşlıklar, of bunların da başlığı bitmez yani çok fazla olabilir. Bence en uzak durmanız gereken sürekli şikayet eden insanlar, sizi sürekli dibe çeken, negatife sürükleyen, size hiçbir şey katmayan insanlar. Bunlar böyle hayatlarında her şey yolunda gitse dahi nasılsın diye sorduğunda sürünüyorum, hayat nasıl gidiyor, bip gibi falan. Hani sürekli böyle cevaplar veren bir tayfa yani vardır etrafınızda, illaki vardır. Sizin yoksa bile arkadaşınızın arkadaşı olarak vardır. Of, bu insanlar beni çok rahatsız ediyor. Bunların yani başkasına olmadığı gibi kendine de zaten bir hayrı yoktur. Böyle insanların size katacak hiçbir şey yoktur. Tamamen negatif yüklüdürler. Bu arada baktığınızda da aslında hayatlarında her şey yolundadır. Her şey istedikleri gibi gidiyordur ama bir yerde bir memnuniyetsizlikleri vardır. Bu insanlardan çok rahatsız olurum. Zaten çoğuyla da arama mesafe koydum. İkincisine geçeceğim. İkincisi kesinlikle bir şeyi, hani en kötü şeyleri size anında yetiştiren ama güzel şeyleri hep böyle olduktan sonra söyleyen, sizinle asla paylaşmayan insanlar. Hatta bu uğurda size yalan söyleyen insanlar, sizin beyninizi, başınızın etini yiyip sanki böyle yine aslında şikayet edene bağlanıyor. Çünkü bunlar iyi şeyleri arka planda tuttukları için, size söylemedikleri için size hayatlarında olan hep kötü şeylerden bahsediyorlar. Bence ya bu korkunç bir şey ya. Yani bu şey gibi bir şey. Yani benim için fesat. İşte ben arkadaşlarımın mutluluğundan mutsuz olurum. O yüzden onlara da aynı şekilde, yani kişi kendinden bilir işi gibi bir yere bağlanır işin ucu, ipin ucu işte. Yani ne bileyim bu insanlar beni çok rahatsız ediyorlar mesela.
O yüzden bunlara da direkt bir mesafe koymak gerekir diye düşünüyorum. Demek ki sizin hayatınızda yolunda giden bir şeyler olsa ya da bir mutlu olsanız sizin mutluluğunuzdan mutsuz olabilecek türde canlılar bunlar. Bunlarla da mesafe koymak lazım. Bir de şöyle bir türler var. Bunlar da bence yani bunlar artık dalga geçmelik olarak görüyorum. Hiç aramayan ama yılda bir kere arayıp aradığında da niye beni aramıyorsun diye şikayet eden. Yani sanki kendisi her gün aramış da, her gün arayıp hal hatır soruyormuş, her gün plan yapıyormuş da hadi haftada bir olsun. Yani hiç ortada olmayıp da yılda bir kere arayıp hiç gözükmüyorsun, niye beni aramıyorsun diye sitem edenler. Aman Allah'ım, ne kafası yaşıyorsunuz siz ya gerçekten. Yani yoksunuz ki zaten yani. Hani bu var olma çabası neden? Hiç yoksunuz, hiç olmamışsınız. Bir de sizinle paylaşılacak hiçbir şey yok zaten. Of, çok acayip insanlar var. Çeşit çeşit insan var da işte birbirine denk gelme meselesi galiba bu biraz da yani. Orada biraz bir kopukluk oluyor. Bir de şey var mesela, onca güzel anı paylaştığın arkadaşların var. Birlikte şehir şehir gezmişsiniz, eğlenmişsiniz, işte aslında bir nevi sırdaşsınız yani hayatınızın en önemli sırlarını biliyorsunuz. Ama en ufak bir arkadaşla fikir ayrışmazlığı yaşadığınızda ya da işte bazı şeyler yolunda gitmediğinde hemen en kötülerini ortaya atıyorsunuz. Yani bir tartışma yaşarken en kötü şeyleri masanın altından, çekmeceden çıkartıyorsunuz. Yani ne kadar kötü bir şey yani. Hani yaşadığınız onca iyi ve güzel anı bir anda o yani toz bulut oldu, hop uçtu gitti yani. Çok kötü. Yani böyle ne bileyim artık böyle hani arkadaşlıklarda o bencil insan, o cimri, o bilmem ne falan artık hiç oralara girmiyorum bile. Ama yani şu bahsettiğim herhalde bir 4-5 başlık oldu. Çok yorucular. Ve insan belli bir yaştan sonra gerçekten huzur istiyor, ferahlık istiyor, şeffaflık istiyor. Ve hani yorucu olmak inanılmaz, bilmiyorum ya. Bir de sürekli negatif insanlar var. Sürekli karamsar olan, bir şeyin en kötüsünü düşünen. Hadi onları bir yerde tolere edebilirsin çok seviyorsan ya da işte onu dışlamak yerine onu hayata kazandırmak için, ona farklı bir pencere sunmak için, hani belki onun gözünü açmak için bir yerde sen tolere edebilirsin. Ha olmuyorsa yine yoluna bak bence, yine mesafeni koy tabii ki ama en azından bir süre idare edersin diye düşünüyorum ama bunlar da çok yorucu. Bir de mesela her şeyi çok iyi bildiğini düşünen insanlar. Bunlar böyle inanılmaz söz keserler mesela. En büyük özellikleri söz kesmektir. Çok böyle akıcı ve hızlı konuşurlar ama asla hiçbir şey anlamazsınız. Bir şeyi size 10 kere anlatma potansiyeli vardır. Farkında bile değildir bunun. Of, bu insanlar bence en yorucuları galiba bunlar. Başının dikine giderler, sizden tavsiye alırlar ama asla uygulamazlar. Siz boş konuşmuş olursunuz bu durumda tabii ki. Bunu da göz ardı etmeyin.
Yani bu yüzden sadece arkadaşlıklarda da değil de galiba her şeyde mesafe çok önemli ya. Şimdi mesela düşünüyorum da <laughs> bu durumda da hiç arkadaşınız kalmıyor gibi oluyor hemen hemen ama işte yani bulduğunuz varsa böyle kafa denginiz, hiç böyle güvendiğiniz, paylaştığınız, vakit geçirmekten keyif aldığınız biri varsa sıkı tutunun diyeyim yani. Diğer türlü baksana hiç insan kalmadı yani benim anlattığım durumda. Yalnızlık en iyi arkadaşlık gibi oldu. Dur bakayım başka var mıydı? Bir de böyle şeyler var. Hadi bari sonu güzel bitsin. Mesela benim üniversiteden bir arkadaşım var. Toplasanız kızla yani belki 5 senede bir görüşüyoruz. Onun dışında internet üzerinden, sosyal medyadan denk geldikçe işte böyle ayda bir, 3 ayda bir, 5 ayda bir birbirimize laf atarız falan ama ne o sitem eder ne ben sitem ederim. Buluştuğumuzda hiç kimse anlamaz 5 yıldır görüşmediğimizi. Yani böyle o kadar kaldığımız yerden o kadar temiz bir şekilde, o kadar böyle içten bir özlemle, sıcakkanlı ve samimiyetle devam ediyoruz ki. Hatta geçenlerde bunun mevzusu olmuştu ve birbirimize şey demiştik. İşte bu yüzden birbirimizi çok seviyoruz. Yani çünkü hiçbir sitemkarlık yok, hiçbir üzüntü, hiçbir böyle bir hani kötü niyet yok burada, art niyet yok. Bu insanı o kadar rahatlatıyor ki o insanla sen bir plan yaptığında buluşmaya giderken aklında bir soru işareti, of ne diyecek, of kesin bir şeyler söylenecek falan. Hiçbir şey düşünmeden gidiyorsun onun yanına ve biliyorsun ki orada çok rahat olacaksın. Konfor alanında olacaksın resmen. Bu bence çok önemli. Yani neler neler var ya. Bazen böyle böyle hikayeleri okumayı da çok seviyorum. Arkadaşlarım birbirlerine attıkları kazıklar. <laughs> Yani kötü tabii ki kazıklar ama yani okurken ama biraz böyle feyz alıyorsun gibi bir şey oluyor artık. Yani insanlara hiç güvenmemen gerektiğini. Yani o yüzden bilmiyorum ama arkadaşlıklar yani biraz cambazlık işi gibi. Dikkatli olmak lazım. Bazen görüyorum mesela sosyal medyada işte bu YouTuber tayfadan falan ya da işte az ünlü mü diyeyim? Herhalde hemen hemen öyle bir şey. Onlar mesela kendi çevreleri var böyle tertemiz. Böyle özel günlerde, etkinliklerde haftanın bir günü buluşuyorlar hep birlikte. Uzaktan baktığınızda çok hoş duruyorlar. Ama gördüğünüz hiçbir şey gerçek olmuyor. Hepsinin en az bir kere birbirlerinin arkasından konuşmuşlukları oluyor ya da tahammül edememezlikleri oluyor. Çok var ya. Zaten yeri geliyor bir yerde görüyorsunuz ki o bağların çoğu kopmuş gitmiş. Ya da bir yerden sonra şu laf var, bir laf var. Ay dur benim de artık dilim şey oldu. Arkadaşlıkların ömrü bir yere kadardır. Hani vadesi dolan arkadaşlık biter gibi bir durum söz konusu oluyor. Buna katılıyorum bu arada. Sanki böyle arkadaşlıklar da hani bir yerde bir görev için hayatına gelmiş de görevini tamamladıktan sonra işte vazifesini tamamlayıp artık farklı bir yola, farklı bir maceraya, yeni bir arkadaşlığa doğru yelken açıyormuş gibi hissettiğim şeyler de oluyor. Oldu da kendi arkadaşlıklarımda da oldu bu mesela. Bu arada 10 dakika nasıl geçti anlamadım ama şu an Baksana 25-24. İyi konuştuk o zaman. Sanki her şeyi de anlatamadım gibime de geliyor bir yandan ama demek ki maşallah yani kendimi de tebrik ediyorum. Bu arada bu yani kelimesini kullanmaktan da nefret ediyorum ama bunu çözeceğim yani. <laughs> Kesin kararlıyım. Kendime yani bir söz şey yapmam lazım. O zaman hoşça kalın.